Hanımlar, beyler, sevgili YouTube efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Sıfırdan çar açıyoruz. Şöyle bir durum var. Normalde Twitch'te biliyorsunuz Twitch kesitleri geliyordu YouTube'a son zamanlarda ama bu video tamamen size özel çekiliyor. Yani şu an Twitch'te yayında falan değilim. Neden abi size özel çekiliyor? Uzun süredir neredeyse yazdan bu tarafa bir 4-5 aydır abi kanalda sürekli diyorsunuz ya farm yap, farm yap, farm yap diye. Abi en sonunda farm'a başlıyoruz ama nasıl? Şimdi biliyorsunuz ki yaz aylarında GB'nin durumundan dolayı, hani masrafların giderlerin fazlalığından dolayı vesaire, bir de havalar sıcakken ya oturup 20 saat boyunca farm yapmak gerçekten insana eziyetten başka bir şey olmuyor. Ama bugün hırkam üzerime aldım böyle. Dedim Burak üşüdün sen. O zaman Knight'ta farm zamanı gelmiştir dedik. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Aşağı yukarı 2 haftadır sevgili YouTube siz bilmiyorsunuz. 2 haftadır çar diziyoruz. Ufak tefek artık toplayabildiğim kadar daha fazla parçalarını bulamadım çarımızın. Yeni bir seriyle sizlerle birlikte daha önce denenmemiş demeyeceğim çünkü bir dakika bir kulaklığımı kısayım. Daha önce denenmemiş demeyeceğim çünkü YouTube tarafından illaki vardır farm yapan arkadaşlar bu göstereceğim taktikle. Ha, bu farm videosu olmayacak. Farm videomuzun başlangıç videosu. Sıfırdan, yani sıfırdan da değil aslında. Çarı sıfırdan kasacağız. Akontumuz yeni. Hatta şöyle bir giriş yapalım. Premium dahi yükleyemedim. Akontu yeni açtım. Her şeyi sıfır abi. Sirius bile giremeyiz. <laughs> Hem premiumumuz yok hem de acayip sıra sayar. O yüzden şu Ares server'ı yılların gariban server'ı abi. Bir girelim. Seriden TR yüklemeye geldik. Heh. Ü olmuyordu değil mi? Pardon. Pardon. Çok özür dileriz. U. U koyalım. Çat. Saks. Girelim abi Ares'e. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için atıyorum Sirius serverinden mi oynuyorsunuz? Premiumsuz giremiyorsunuz arkadaşlar Sirius serverına. O yüzden tıklayıp abi 3 abartısız 3 saat 4 saat sıra bekleyene kadar yani şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum Ares serverına geçersiniz abi. DC Premium'umuz buraya gelir. DC Premium'umuzu üzerinize alın. DC'yi Ares serverında kırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. DC'den gelecek olan atıyorum Trinadır veya Gold Premium almışsınızdır. Yani hediyeler L'nize geliyor arkadaşlar. L'ye dokunmuyorsunuz. Ares serverında kırıyoruz premium'u. Sirius'a geçiyoruz. Sirius'ta L'ye basıp Sirius'tan alıyoruz. Sirius'ta oynadığım için. Yani herhangi bir sıkıntı olmaz. Birkaç defa böyle soruya rastladım. Bilmeyen arkadaşlar da kısa bir bilgi vermiş olalım böylelikle. DC Premium hangisinden kırılıyordu? Kayra değil mi? Premium item 3. Bismillah. 30 günlük premium'umuzu kırıyoruz hadi.
Bakalım uzun süredir sizlerle birlikte farm videosu gelmiyor diyordunuz abi. Her şeyin bir zamanı var arkadaşlar. Her şeyin. Evet, 30 günlük premiumumuzu kırdık. Direkt Sirius bir atlayabiliriz. Hatta diyorum ya, sıfırdan çar açıyoruz ya. Human. Kesinlikle Human'ım arkadaşlar bu sefer. Sevgili YouTube, sizlere PK videoları gelir mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelir ama şöyle yapacağız sizler. Twitch tarafında abi Andrem çarımız olacak. Bir gün Andrem'de PK atacağız. Bir gün CZ'de PK atacağız. O yüzden ilk slot her zaman 83 level. 83 level CZ çarını ayırmak istiyorum. İkinci slotta Andrem çarımız olacak. Erkek olacak tabii ki de. Ver abi Dex'e. Ver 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 ver. Saçı da ufaktan ufaktan bir yapayım. Top sakalı severiz. Yeşil, sarı tam istediğim gibi. Bunu ki çok düşündüm. <laughs> Çünkü hani sonuna I koyduğum ya da N'yi iki defa yaptım, birçok isim aldığım için ne iyi olur ne iyi olmaz diye abi en sonunda oyun kaptanı değil mi? Oyun kaptanı doğru yazdık. Sonunda Q var, başında P var. Aynı zamanda arkadaşlar lütfen sesimi Discord'dan duymadığınız sürece hangi serverda olursa olsun. Sirius dışında zaten oynamıyorum. Yani Destan serverında abi şey diyenler var. YouTube oyun kaptanı diye çar olduğunu söyleyenler var. Vega'da oyun kaptanı diye, yani ben değilim onlar. Lütfen ben sanıp item vesaire kesinlikle vermeyin. Aynı zamanda item verecekseniz dahi ya da bağış yapacaksanız hayvanlara abi, ki hala devam ediyor. Yakın zamanda çok güzel bir videomuz da gelecek orayla ilgili. Discord'dan sesimi duymadan lütfen vermeyiniz. Great. Ne item aldım? 35 level olduğum zaman göreceksiniz arkadaşlar. Ya bu çarı yani yeni server gelene kadar, ne zaman gelir bilmiyorum. Yeni server gelene kadar abi bu çarı bozmak istemiyorum. Ya bu benim bundan sonra asıl çarım bu olacak yani. Bundan sonra bu çarla kovalayacağız arkadaşlar. Direkt mob kesmeyeceğim. Aynı zamanda yan bilgisayardan da bir çar sokmam lazım. Priest, hani CZ çarımız var artıcı attığımız kendimize. Andrem'de da bir tane Priest'imiz olsun abi. Böyle artıcı atsın çıtırından. Yayınlarda vesaire işimize yarıyor oldukça. Yani PK'ya çıkacağımı söylediğim gibi arkadaşlar Premium'la Patosların aynı gün bitmesini istiyorum. 49, 50, şu daha karlı. Çifti daha karlı tabii ki. 470 KC'de bir de buradan gitti. Bir de buradan gitti. Patosları da direkt kıralım. Hey, elhamdülillah. Evet, yarım saatin ardından abi Patosların kırılma <laughs> yerini buldum. Kayra'da çift olan tek item olan Patos'u ikiye ayırıyoruz. Daha sonrasında da Hemet'te mi? Hemes'te atak kıracağım. Patoslar normalde evet hani ultra böyle 7/24 geniyle farm yapmıyorsanız, ya benim gibi farm yapacaksınız abi, gerek yok. Ama biz Twitch tarafında haftada 2-3 gün artık kaç gün nasıl sarar bilmiyorum abi. Hem Andrem hem CZ'de takılacağımız için Patosları kıracağım. Yani sadece farm için değil, ben bu çarı birçok amaç için kullanmış olacağım. Rogue'ye kıracağız tabii ki de. Hatta bugün günlerden pazar sevgili YouTube. Pazartesi siz bu videoyu büyük ihtimalle görmüş olacaksınız. Pazartesi günü night yayınımız bile yok. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim size. Twitch'ten daha şanslısınız çünkü Twitch'teki yayına gelen arkadaşlardan daha önce göreceksiniz çarımızı ve itemlerimizi. Normalde yani Twitch'te 2 haftadır bizimkileri böyle süründürüyorum. Ne çar dizeceğimi söylemedim, ne item aldığımı <laughs> söylemedim. Siz abi daha şanslısınız o konuda. Çarımızı, ismini, itemleri vesaire bu videoda sizlerle paylaşmış oluyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi DC Premium'u dur L DC Premium'u kırdıktan sonra verdiği Hamburger Trina'dır. Bakın Sirius'tayız. Ares'te kırdık. Yani bu L'de almadığınız sürece silinmiyor. Bu her zaman kalır. Yeni server geldiği zaman atıyorum X server'ı mı geldi abi? Gidersiniz o serverda. Eğer L'nizde bunları almazsanız yeni serverda bile alabilirsiniz. Tabi yeni server muhabbeti 3 yıl olmasına rağmen biz hala Sirius gibi serverlara yeni server diyoruz. Yapıştır geç. O yüzden bunları alıp geçeceğim direkt. Hiç uğraşmayacağım. Siz tabi 10 saniye bile değil 2 saniyede kesip direkt diğer tarafa atlayacaksınız. Ben yandaki Andream'da bufaç atacağımız çarı da sokayım. Çünkü ikisini bir kasmak istiyorum. Bir bunu kasayım bir onu kasayımla uğraşmayacağım. Her ikisini bir de götürmüş olurum ben. Evet çarımız da <laughs> pıtı pıtı koşa koşa geliyor. Dur bakayım şöyle kabul edelim. Buff atarım, hel atarım, ablama ne vereyim? İki çarı aynı anda kasmayı istedim. Dediğim gibi daha sonra uğraşmayayım. 35 level olduktan sonra görüşürüz diyelim. Boşu boşuna sizleri tutmayayım efendim. Hatta şunu göstereyim durun. Şuradaki NPC'de hatta town attığınız zaman hemen sağda görev NPC'si var ya Patrick. Onun lan Patrick. Kenan'ı geldi aklıma. Neyse buradaki buff NPC'sinden dörtlü buff deyin, direkt free deyin. 35 levele kadar atak bu buff'ları abi ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. 35 levele kadar. Yani çar kasıyorsanız bir levelden çar açtıysanız çok işinize yarar. Haberiniz olsun. 35 level olduktan sonra görüşürüz efendim. Hanımlar beyler tekrardan merhabalar. Aşağı yukarı 5-6 saat sonra <laughs> merhaba. Abi iki tane çarı kasması ne kadar zormuş ya. Ulan bir bunu götür, bir bunu götür, bir bir şey yap. Vallahi acayip zormuş. Normalde 35 levelde ben itemleri vesaire alacaktım ama şöyle bir sıkıntı var. 48 levelde Weapon Breaker takılıyormuş. Ben bunu yeni öğreniyorum. 48 olmadan takılmıyormuş. Hani bir de çitindir vesairedir. Stat tarafımız tam abi böyle otursun diye 49 olmamız gerekiyor. 194 90 HP, 194 Dex lazım. O yüzden 49 yaptım abi çarları. Videoyu kapattıktan sonra 59 yaparım ama göstermeyeceğim. Burada ne var ne yok, bir item ne aldık. Onlara baktıktan sonra abisi sizlere veda etmiş olayım. 15 dakikalık Discord'u susturduk. Şu üstümüzdeki görev işte insanoğlu. <laughs> İhtiyacımız kalmadı ya. Üstümüzdeki görev şeylerini atalım abi. Şöyle bir şey yaptım. Andream da PK atacağız. CZ'de de PK atacağız. O yüzden itemleri yani klasik çitin yaptım ve takıları da bir tık şey yaptım. Hem Andream hem de CZ'ye uygun yapmaya çalıştım. Öyle söyleyeyim. Bazı takılarımız belt olduğu gibi old. Onu da açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar klasik. Nelerimiz var? Klasik abi. Ne olur? Art 9 MD'miz olur. Şu çarı şekilli şükürlü yapalım. Heh, diğer yadigarımızı da şuraya getirelim abisi. Otur kız sen. Otur. Evet tamam. <laughs> 9 weapon. 9 MD 9 weapon'umuz var. Sol elde. Normalde 9 dual MD yapmayı düşünüyordum. Weapon çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Ya şu iki iteme iyi para bayıldım. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yani klasik 9 MD'miz, 9 weapon'umuz var. Şimdi abi takı olarak yüzükleri yani çok eskiden ben normalde Dark Bane 8, Sherion 8, Dark Bane 8 yapacaktım. Çok eskiden ben Asas oynarken 9 Dark Bane, 9 Sherion takıyordum sağ sol. Ama günümüzde değişti, bu neye bıraktı Dark Bane yerine? Weapon'a. Art 8 Dark Vayne'in fiyatı arkadaşlar 14 GB'ye selde. Artı 8 Dark Vayne. 97 atak 13 dex mi ne veriyor? Ya abi sen git 16 GB'ye MD 9 al sol eline tak, daha fazla damage verir. O kadar saçma bir şey oldu ki en iyi sol itemi zaten Weapon Breaker, tartışmaya gerek yok. Aldım geçtim diyelim. Neden bunu anlattım? Dark Vayne Lightning damage veriyor, Ice damage veriyor. O yüzden çok eskiden ben mesela artı 3 CO gördüğünüz gibi 75 damage, Glacier damage, 75 Ymir Lightning damage veriyor. O yüzden böyle Shiho Ymir kombini yapardım. İlerleyen zamanda defans için ne yapabiliriz? 20-20-40 artı 3 FOV'a çevirebiliriz ama şimdilik işimizi görecek bunlar. Belt'i Judy 3 alacağım. İstediğim fiyattan bulamadım arkadaşlar. İdareten bunu takacağım. Yani siz videoyu Twitch tarafında abi eğer geliyorsanız, bu videoyu izliyorsanız salı gününe belki Judy 3'ü takmış olurum çok. Yani idareten bunları takacağım. Kolyeyi Draki alacağım. Aklıma bir Draki var. Böyle fakir Draki'si var aklımda, böyle güzel işimize yarayacak. Yani çünkü abi BDN 3'e bakıyorum 18-20 GB. Artı 3 VP'ye bakıyorum Warrior Panda'da o civarda. Amulet of Dex taksak direkt bu sefer çok damage olacak. Defans tarafından çok kaybedeceğiz. Bir tane Draki yapıştıracağım buraya. Küpelere daha karar veremedim. Oh, rolle gold bar aldılar. Şu an akşam saat 23.35. Felankuru yeni kestiler. Küpelerimiz, kolyemiz ve beltimiz, bunlar geçici olarak değiştireceğiz. O konuda sıkıntımız yok. İki tane şey var aklımda. Bir, ben çok eskiden oynarken o Sherion Dark Vayne 9 takarken 16 Dex küpe takardım. Ruby Earring artı 3 takardım. Bu konuda da sizin fikrinizi almak isterim. Küpemizi 16 Dex 3 HP veren Ruby 3 mü takalım yoksa artı 3 Rogue Earring mi takalım? İkisi de kabataslak 1 GB ya oynuyor ya oynamıyor arasında. Fiyat farkı çok yok. Şimdi Ruby Earring takarsam defans 10 20 defans veriyor yanlış hatırlamıyorsam artı 3 Rogue Earring. 20-20 40 defansımız eksik olacak. Aynı zamanda 30'lar Magic resistanslarımız yani Flame, Glacier, Ice resistanslarımız da eksik olacak. Ona karar veremedim. Yani bu konuda fikrinizi yazarsanız aşağı güzel olur ama ya bilmiyorum. Çünkü CZ'ye de çıkacağız arkadaşlar şimdi. CZ full atak çıktığım zaman abi tamam vurduk mu adam iyi kötü yamulturuz ama bize de vurdular mı iyi yamuluruz. Şimdi gelelim diğer tarafa. Abi kombin olarak Rogue'lerin donu yani artı 9 don 30 yani ne 30'u 40 GB istiyor adamlar. Şu dona 40 GB para istiyorlar. Ben verir miyim? Vermem. Artı 8 donumuz olacak. 9 FP takmayı düşündüm. Görüntüsü bir tık hoşuma gitmediği için abi 9 FP almayacağım. 8 için burada kalacak. Yani donluğumuz bayağı bir uzun süre. Ben gidip 40 GB'yi vermem artı 9 donla. Onun dışında göğüslüğümüz 9. Takalım abi. Yakışır. Yakışır. Güzel. Göğüslüğümüz güzel oldu. Daha sonrasında da kolluk buldum artı 9. Kolluğumuz da 9. Bunlarda sıkıntımız yok. İki parça 9 çitimizi bulduk. Kafalık ve botluğu da geçici olarak aldık. Yani 8 kafalığımız 9 botumuz var. İlerleyen zamanda. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Pazarda ben bu itemleri toplarken şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Adama PM atıyorum abi. Adam bana ne diyor biliyor musun? Atıyorum X itemi. Şu itemi alacağım. Hani vergisini düşse alacağım. Çünkü yayınları artık daha fazla geciktirmemek için çarı bir an önce böyle dizip yayınlara geçmek istiyorum.
Aslında kafamda full 9 çıkarmak vardı çarı yayına. Yani sizlerin karşısına. Ama pazarcıya gidiyorum, PM atıyorum. Diyorum X itemi ne kadar olur diyorum. Adamın verdiği cevap şu. Sen pazarcısın, işine yaramazsın. <laughs> Vergisini düşse alacağım itemin. Bir başkasına gidiyorum, PM atıyorum. Ondan sonra yani yazdığı tek kelime şu direkt. Şu bak altta yazıyorum bu. Adama selamünaleyküm. İtemin oluru nedir yazıyorum. Bu. Mute. Adamın verdiği cevap bu. O yüzden artık hani anladım ki pazarcıların eline düşmeyin arkadaşlar. Gerçekten pazarcıların eline düşmeyin. O yüzden aşağı yukarı bir hafta içerisinde yani MD'den VB'ye kadar yani 9 çitinler denk geldi. Onları aldım. Takılar vesaire. Takılar da hallederiz. Şu an en sıkıntımız çitin abi. Çitin 9 botla kafalığı bulacağız. İlla ki bir ay olur, 2 olur. Fark etmez. Zaten pazar yapan bir insanım ben. İlla ki denk gelecektir. İlla ki pazara bir sel düşecektir. Kullanıcının seli düşecektir. Alacağız, çarımıza koyacağız arkadaşlar. Olay bu. Küpelerimiz var, kolyemiz var, beltimiz var. Bunları da yavaş yavaş, gerçekten acelem yok. Her şu haliyle bile, yani şu haliyle bile bence fena değil. Çıtırından bir iş yaparız. Hem Andriam'da hem CZ'de PK'larda abi çıtırından bir iş yaparız gibime geliyor. Ha, bunun ne gibi artıları var? Sağ üstte gördüğünüz gibi DC Premium'umuz çekili abi. 29 day. Yani bundan sonra farmlarımıza bu çarla devam ediyor. 20 saatlik Lufer EMC farmları gelecek. Andrian farmları gelecek. 20 saatlik yenili olarak 10.000 serilerine devam edeceğiz. Hani sürekli kudurup böyle dediğiniz farm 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 istediğiniz Asas'la farm atacağız arkadaşlar. Bir sistem deneyeceğim. Daha önce de söylediğim gibi, sabah söylediğim gibi illaki bir arkadaş Asas'la farm yapıp koymuştur YouTube ama bir de ben deneyeceğim. Nasıl olacak? Hangi slot kurtaracak? Hangi slot kurtarmayacak? Elle repair yaptığımızda nasıl olacak? Silahları yani anlatabiliyor muyum? Bir de ben deneyeceğim. Bakacağız nasıl farm yapılıyor mu yapılmıyor mu? Hep beraber öğrenmiş olacağız. Kırmızı 9 yapmamızın olayı biliyorsunuz uzun zaman, yani uzun zaman dedim 2-3 aydır Twitch'teyiz. 3 ay bile olmadı. Akşamlar efendim saat 19'da Valorant'la başlıyoruz. 21'de de Fix Knight Online oluyor. Pazarları hariç. Pazarları tatil ailemizle geçiriyoruz. Pazartesi günlerinde Stardew oynuyoruz. Haftanın geri kalan 5 günü boyunca full Knight Online'dayız. O yüzden Twitch tarafında böyle gelen giden arkadaşlara sunmak için de bir çar lazım. Ben bu çarla gidip Marathon'da pazar sohbetimizi yaparız. Gün gelir haftada 1-2 gün Andrem'e gider PK'mızı atarız. CZ'ye çıkar ki 83 level Rabbit. Onu ben ayarlarım. Zaten ring alsatı da yapıyorum. Bir tane 83 level Rabbit asas bulurum abi. Onu da CZ PK için kullanmış oluruz. Yani her şey sizin için ya. Şöyle bir düşünce gerçekten ben hayatım <laughs> boyunca böyle full çar dizmişliğim çok nadirdir. Kendim oynamak için dizmişliğim çok nadirdir. Her şeyi sizler için diyelim arkadaşlar. Farm videolarımıza da bundan sonra başlamış olacağız kanalda bol bol göreceksiniz. Daha fazla da uzatmadan desteklerseniz mutlu olurum. Videomuza like atarsanız, yorum yaparsanız mutlu olurum. Aynı zamanda Twitch tarafına gelirseniz de sohbet, muhabbet gırla efendim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek diyelim, sizlerin başına daha fazla ağrıtmayayım. Oyun kaptanından hoşçakalın. Bino Game ailesiyle mutlu kalmayı unutmayın. Bay bay.